Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan.
Selamünaleyküm, ben Muhammed Barış Sevinç.
Ben de Efe Kaan Sargın. Mart ayı çalışması olan Camiyi Tanıt videosunu çektik Halep grubu olarak. İyi seyirler.
Bugün sizlere Yıldız Camii tanıtacağım. Bu cami 5 Mayıs 2003 tarihinde yapılmış bir cami. Tek şerefli minareye sahip olup minarenin tepesinde alem adı verilen hilal bulunmaktadır. Bu hilal hem İslamiyet'i temsil etmektedir hem de
Barış'ın haberi çek lan.
paratoner etkisi yapmaktadır.
Ha.
Feyzullah amca camimizin
Ha. Demirbaşı.
demirbaşı <laughs> cemaatlerinden.
Ha.
Şadırvanı burası 2004 yılında yapılıp camimize katılmış bir bölüm. Burada abdesti olmayan vatandaşların, özellikle okuldan falan işten gelen insanların abdest almasına yardımcı olan bir yer. Burada da bir yazımız bulunmakta. Suyu ısraf etmememiz gerektiğini hatırlatan bir yazı. Burası camimizin tuvalet bölümü. Erkek ve kadın olarak ikiye böyle ayrılan bir bölüm. İçinde 4 kişiye kadar abdest almaya yarayan bir bölümümüz daha bulunmakta. Camimizin dış bölümü bu kadardı. Şimdi içeri tanıtmaya gidelim.
Evet, camimizin içine girdik. Burası camimizin içi. Burası da hocamızın namaz kıldırdığı, cemaate namaz kıldırdığı mihrap. Şu tarafta Allah yazıyor, şu tarafta Peygamber Efendimizin ismi yazıyor. Şurada da gel yaklaş, göster şurayı. Burada da beyaz mavi yazılarla Arapça olarak yüzünü Mescid-i Haram'a çevir diye bir Arapça yazımız var. Şurada yukarıda yeşil hatlar var. Orada da Esma-ül Hüsna var. Allah'ın 99 isimleri yazıyor. Şuraya geçelim. Şurası da kürsü. Hocamızın sohbet yaptığı yer, cemaate sohbet yaptığı yer. Hadisler okur, Kur'an okur, sohbet yapar. Burası da minber. Minberde hocamız cuma namazlarında ya da bayram namazlarında minbere çıkar ve hutbesini okur. Girmeden önce besmelesini çeker. Burada da zaten Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Evet. Şimdi de camimizin üst katına çıkıyoruz. Bayanlarımız orada namaz kılıyorlar. Şöyle çıkalım. Burada da bayanlarımız namazlarını, ibadetlerini yapıyorlar. Gördüğünüz gibi çok sade. Burası da müezzinimizin kâmet ve ezan okuduğu yer. Şimdi camimizin çıkışına geçelim çünkü üst katı ve alt katı tamamen tanıttık. Orada bir de bir süpürge var. Orayı camiyi temizliyorlar.
Burası da <clears throat> cemaat az olduğu, özellikle kışın daha sıcak olması için yerden ısıtma var çünkü burada. Daha sıcak olması için daha az alan kaplıyor çünkü. Burada cemaat daha az kişi sıkı sıkı namazını kılıyor. Işık yok. Kusura bakmayın. Burada da minberimizde tekrardan hoca namazımızı kılıyor. Bu kadar.
Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan. Yalnızın kimsesizin bayramıydı Ramazan, mallarınızın zekatını verin diyor Kur'an. Köprüler kurduk kardeşleri kavuşturan, iyiliğin bereketi paylaşmaktır Ramazan. Anadolu'dan